Fenerbahçe'de Milan Skriniar ile Jayden Oosterwolde ikilisi cuk diye oturdu. Buna rağmen sosyal medyada sürekli olarak sarı lacivertlilerin, Hollandalı'nın yerine sol beki transfer yapacağına dair iddialar çıkıyor. Yaz aylarında sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Oosterwolde'ye 2008'e kadar yeni sözleşme veren Ali Koç yönetiminin bu kararının üstüne Saadettin Saran yönetiminin bir sözü olacak mı belli değil. Kiralık Diego Carlos şov yapıyor ancak Como'da şov yapan Diego Carlos'tan sonra Fenerbahçe'de bir türlü forma bulamayan Rodrigo Becao için de teklifler gelmeye başladı. İsmail Kartal zamanında Alexander Djiku ile mükemmel bir ikili olan Brezilyalı stoper için Fenerbahçe'den sağlık raporlarını isteyen kulüplerden en ciddisi Internacional. BECAO'NUN sağlık raporlarını istediler. Brezilyalı kulübü sezon başında da Becao için kapıya gelmiş, sağlık raporlarını istemiş sonra vazgeçmişti. Becao o dönemde henüz hazır değildi. İşler şimdi değişti. Her ne kadar Domenico Tedesco forma şansı vermese de Brezilyalı stoper her maçta yedek kulübesindeki yerini alıyor. Bu da artık oynamaya hazır olduğu anlamına geliyor. Daha 2 yıllık sözleşmesi var. Gelen bilgiler ise eğer Ocak ayında bir stoper transferi yapılacaksa Becao'ya kesinlikle yol görüneceği yolunda. Fenerbahçe, 2023 yılında 5 yıllık sözleşme yaptığı Becao'ya 8,3 milyon euro ödemişti. Brezilya'dan 3 ila 4 milyon euro civarında bir teklif gelirse hayırlı olsun denme ihtimali yüksek duruyor.